Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sınava girenlere geçmiş olsun diliyorum. Artık sınava hazırlanacak öğrencilerimiz için yeni bir serüven, yeni bir süreç başlıyor. Bu serüven ve bu süreç içerisinde ilk TYT denememizi çözeceğiz. Artık ilk yeni eğitim öğretim dönemi içerisinde Rasyonel Yayınları'nın yapmış olduğu deneme sınavı 4'ü çözeceğim. Ya bu dönemki öğrencilerimize yapmıştık bunu. Tabii eski deneme olabilir ama biz yeni yaptığımız için bunu ben çözeyim arkadaşlar sizler için. Hemen sorulara geçip başlayalım. Şimdi 6. soru ne diyor? Bir gazete haberi vermiş arkadaşlar. Gazetede ne diyor? Çanakkale Boğazı'nda güneybatıdan esen şiddetli rüzgar nedeniyle gemi seferleri iptal edildi. Rüzgarların sıcaklığı ve yağışı arttırması bekleniyor. Yukarıdaki anlatılan rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yağışı arttırması ve sıcaklığı arttırması diyorsa arkadaşlar bu güneyden geliyordur. Sıcaklıkla alakalı. Yağış arttırıyor diyorsa denizden geliyordur. Tamam mı? Şöyle bir şey çizeyim ben size. Türkiye'deki yerel rüzgarlar içerisinde. Tamam mı? Şöyle. Şöyle oklarla gösterelim. Burası ne arkadaşlar? Kuzeybatı yönden karayel. Buradan ne var? Yıldız. Burada ne eser? Poyraz. Buradan ne eser? Samyeli. Buradan ne esiyor? Kıble. Buradan ne eser? Lodos. Hatta kısaca bunu şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Kayıp, sakal. Yani şu kayıp olanlar soğukken sakal olanlar ise sıcaktır. Şöyle diyeyim. Sıcak. Burası da soğuk olarak ifade ederiz. Yani kuzeyden gelenler soğukken güneyden gelenler sıcak. Şimdi Çanakkale Boğazı güneybatı diyor. Şimdi yön yaptığınız zaman güneybatı yönünden hangi rüzgar gelmiş oluyor arkadaşlar? Lodos. O zaman doğru cevabımız ne olur? D seçeneği lodos olmuş olur. Hemen 7. soruya geçelim. 7'de bir yerel saat sorusu sormuşlar. Diyor ki bakalım Ottawa 75 batı boylamında bulunuyor ve yerel saati 12.00. Tamam. Moskova 39 doğu boylamındadır. Moskova 39 doğu, Ottawa ise 75 batı boylamında. Tamam. Yukarıda verilen bilgilere göre Moskova'nın yerel saati nasıl bulunur? Bu tarz şeyde arkadaşlar. Şimdi birisi batıda, birisi doğuda ise şimdi bunların farkını alırsın. Şimdi fark içerisinde mesela farkını almak için bunları toplaman lazım. Yani fark için bunları ne yap? Topla. Çünkü farklı yarım kürede arkadaşlar. Yani önce ne yapacaksın? 75 ile 39'u toplayacaksın. Çıkan rakamla da 4 ile çarpacaksın. Ya bu şekilde bulacak. Bakalım. Ottawa ile Moskova'nın boylamları toplanıp 4 dakika ile çarpılır. Zaman farkı Ottawa'nın yerel saatten çıkartılır.
Çıkartılır diyorsa şimdi burada çıkartı olmaması lazım. Buranın saati daha geri arkadaşlar. Şimdi toplaman lazım. Moskova'nın saatini sorduğu için bize Moskova'nın saati daha ileri. Onu da belirteyim. Çünkü yere daha doğuda olan merkezlerin saati daha ileridir arkadaşlar. O zaman bu olmaz. Ottawa ile Moskova'nın boylamları toplanıp 4 dakika ile çarpılır. Tamam, çarptık. Zaman farkı Ottawa'nın yerel saatiyle toplanır. Eğer toplanır diyorsa arkadaşlar bu ne olur? Bizim doğru cevabımız olmuş olur. Diğer seçenekleri okumadan bunu işaretleyebilirim. Yani doğru cevabımız B olmuş oldu. Hemen diğer sorumuza geçelim. 8'de ne demiş? Aşağıda 5 ülkede çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılışı verilmiştir. Buna göre verilen ülkelerin hangisinde gelişmişlik seviyesi diğerlerinden daha yüksektir? Şimdi tarım, hizmet ve sanayi. Sanayi beyaz, hizmet bir hafif pembemsi tarzda. Bu da maviyle gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar burada hizmet sektöründe çalışanlar. Şimdi hizmet fazla ise o ülke nedir? Gelişmiştir. Eğer tarım fazla ise o ülke gelişmemiştir. Tamam mı? O şekilde düşüneceksiniz. Şimdi şuraya bakalım. Yüzde mesela 67 tarım. Bu ülke değil. Bu gelişmemiş ülke. Yüzde 40-42 mesela sanayiye bakıyorum düşük. Tarım hizmet 42. Tamam. %72 üçüncü ülkede ne var? Bu gider. %51 tarım. Bu da gider arkadaşlar. %14 tarım, %38 sanayi, %48 hizmet. Şimdi şuraya geldiğim zaman şimdi burada cevap çıktı aslında ama mesela tarım oranı burada %40 iken burada kaç? %14. Yani burada tarım az. Burada hizmet sektöründe çalışanlar ve sanayi sektöründe çalışanların oranı fazla olduğu için en gelişmiş ülke burada 5 numaralı yer olmuş olur arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olur. Hemen 9'a geçelim. 9'da ne diyor? Kaynağını mantodaki konveksiyonel akıntıdan olan kuvvetlere iç kuvvetler denir. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin oluşumu iç kuvvetlere bağlı değildir demiş. Tamam. Çukurova'nın oluşması. Çukurova nasıl bir ovaydı arkadaşlar? Delta. Delta'yı kim oluştururdu? Akarsu. Akarsu iç kuvvet midir? Hayır. Akarsu nedir? Bir dış kuvvettir arkadaşlar. Akarsu dış kuvvet olduğu için doğru cevabımız zaten A oldu ama şuraya bakalım. Kuzey Anadolu fay hattının oluşması. Evet. Bu iç kuvvettir. Erciyes Dağı evet volkanizma iç kuvvettir. Üçüncü zaman toptan yükselmesi. Bunları da söyleyeyim. Epirojenez. Yani toptan yükselme epirojenezdir arkadaşlar. Kula volkan konileri zaten volkan konisi demiş. Bu da iç kuvvettir. Zaten A neydi? Delta ovası akarsu tarafından oluşturulan dış kuvvetlere örnekti. Hemen ona geçelim.
Onda ne diyor? İnsanların ilk dönemlerindeki yerleşim alanı seçimlerinde yerleşme alanına ait bazı özellikler etkili olmuştur. Yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte insanlar yaşamlarını sürdükleri alanlarda taş, toprak, bitki ve ağaçları kullanarak barınak yapmışlardır. Bu dönemde iklim şartlarının elverişli olduğu verimli tarım alanlarına sahip akarsu kenarlarında ilk yerleşim alanları ve küçük köyler kurulmuştur. Nerede diyor? Verimli tarım alanlarına sahip akarsu kenarlarında ilk yerleşim alanları. Tamam. Yukarıdaki haritada dünyada kurulan ilk yerleşim alanları gösterilmiştir. Buna göre haritadaki alanların hangisinde yerleşim alanı seçilirken verimli tarım arazilerinin varlığı etkili olmamıştır diye bir soru var. Şimdi bunların yerlerini söyleyeyim size. Bir numaralı yerde arkadaşlar medeniyet olarak İnka medeniyeti ilk yerleşim alanı içerisinde. 2 numara Mısır. 3 numara Mezopotamya. 4 numara Hint medeniyeti. 5 numara ise Çin medeniyeti. Şimdi Çin'in olduğu yerde Huangho ve Yangtze nehirleri var. Yani 5 gider. Hint medeniyetinin olduğu yerde Indus nehri var. 4 de gider. 3 numaranın olduğu yerde Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirleri var. O zaman 3 de gider. 2 numaranın olduğu yerde ne nehri var Mısır'da arkadaşlar? Nil Nehri var. O zaman 2 de gider. 1 numaranın olduğu yerde herhangi bir şekilde akarsu ve verimli tarım arazisi yok. Burada ne var? Yüksek dağların oluşturduğu Ant Dağları var arkadaşlar. Yüksek dağlık alanlar. Yani o zaman burada doğru cevabımız ne olur? A seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Size çok güzel bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.